Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Depremi konuşuyoruz. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Diyarbakır'da çok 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 kötü bir deprem oldu. Bu depremde Allah'a şükür biz kurtulduk. Yani bize de bir şey olabilirdi. Evimizde çatlaklar var. Benim Naime teyzem diyor ki mesela cezaevi üst köşede diyor ki teyzem yerin altından, evin altından sesler geliyormuş yardım edin diye ve bir video vardı. Bunu söylemek istemiyorum ama size haberdar edeyim. Arkadaşlar, anneannemin arkadaşı anneanneme video atmış. Adam enkaz altında kalmış arabasıyla. Arkadaşları da yanında. Hayattalar 4 kişi. Ama bir kişi maalesef ensesi yokmuş. Bir kişinin ensesi kopmuş ve ondan ses çıkmıyormuş. 3 kişi ölmüş yani orada bir kişi ölmüş, 3 kişi kalmışlar. Enkaz altındalar. Belki kurtulmuşlardır, belki kurtulmamışlardır. Evin altında arabayla bekliyorlar. Kurtuluş bekliyorlar. Adamların kaşı kanıyormuş. Bekliyorlarmış, haberdar edeyim. Belki kurtaran murtaran olur. Kurtulmamış. Bu cezaevi üst köşede değil ama. Cezaevi üst köşede yerin altından sesler geliyormuş. Evin altından yani. Sesler geliyormuş. Bizim evin kolonları çatlak. İnşallah bir şey olmaz. Bir de aynanın arkası biraz çatlak. Kolonumuz full çatlak ama kolonumuz full çatlak. Camımız kırılmış. Herkes aşağıdaydı o zaman. Biz de biraz sonra eve geçtik. Herkes aşağıdaydı ama. Yapacak bir şey yoktu. Hava çok soğuktu. Eve girdik biz. Dedem de yoktu. Dedemin arabasını binerdik de. Dedemin araba anahtarı da dedemde. Araba da Diyarbakır'da dedemde. Bir şeyde gitmişti. Adı neydi unuttum. Nokia mı? Nokia öyle bir şeydi. Oraya gitti. Arabası burada kaldı. Anahtarını aldı. Çünkü otobüsle gitti arkadaşlar. Yani çok şiddetli bir deprem olmuştu. Çok şiddetli. 30 saniye 45 saniye falan sürmüştü. Lambamız bizim yere düştü. Sallanmadan dolayı.
Yani Diyarbakır'ın ilk depremiydi. Normalde biz diğer ülkelerin depremini hissederdik. Bu Diyarbakır'ın ilk depremiydi. Ambulanslara yol vermiyorlar adamlar sıcak olsun diye arabadalar deprem olmasın diye. Deprem olunca evde değiller. Deprem olunca enkaz altında kalmasınlar diye arabayı çalıştırmışlar, yolda gidiyorlar arkadaşlar. Sıcak olması için ambulansların da yolunu kapatıyorlar. Trafik çok pis yani. Trafik çok pisti gün doğmadan. Çok kötü bir trafik vardı. Arkadaşlar en çok Kahramanmaraş'ta 7.4 deprem olmuş. Yani galeri yıkılmış. Sonra arkadaşlar bu deprem dünya geneli olmuş. Yani o ard arda 10 ülkede aynı anda kargaşa, yani deprem olmuş. 10 ülkede aynı anda deprem olmuş. Yani ne diyeyim? Allah herkese acil şifa diliyorum. Herkese. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.